Efendim merhabalar. Bugün de her zaman olduğu gibi Türkiye ve dünya gündeminden önemli haber başlıklarını ve verileri sizler için değerlendireceğim. Ve tabii ki bunların hem piyasaları hem de ekonomiye yansımalarını konuşacağız. Hepiniz hoş geldiniz. Petrol fiyatları çok hızlı bir şekilde geri çekildi. Şu anda doksan sekiz dolar seviyesinde. Bugün sadece yüzde yedi nokta on birlik bir düşüş görüldü arkadaşlar. doksan beş dolar seviyesine kadar geri geldi. Oradan bir miktar toparladı. Şu sıralarda doksan dokuz seviyelerinde devam ediyor. Yine altının onsunda da geri çekilme dikkat çekici. bin dokuz yüz yirmi beş dolar seviyesine kadar geri geldi. Şunu söyleyenler var. Rus oligarklar üzerinden Türkiye'ye dolar girişi olacak. Bundan dolayı da dolar geriliyor falan diyenler var. Umarım böyle bir şey yapılmıyordur. Çünkü eğer bu yapılırsa arkadaşlar Türkiye kara listeye girer ve kara listeye girmesiyle birlikte dünyadaki finansal sistemden tamamen kopar. Ve bunun bedelleri de ağır olur. İşsizlik verileri iyi geliyordu ama son veriler pek iç açıcı değil. Bu da stagflasyonu işaret ediyor ufak ufak. Amerika'da işsizlik maaşı başvuruları artıyor. İngiltere'de işsizlik artıyor. Amerika'da enflasyon yüzde yedi nokta dokuz seviyesine geldi ve çift haneli enflasyon konuşuluyor. Eğer ki petrol bu şekilde geri çekilmeyi başarırsa ve kalıcı olursa bu büyük ihtimalle çift haneye götürmez Amerika'yı. Emtia ve gıda fiyatlarında da bir geri çekilme gözleniyor. Buralarda kalıcı hale getirirlerse yüzde sekiz, yüzde dokuz civarında maksimum Amerika'da bir enflasyon oluşur. Sonra ufak ufak onu toparlamaya başlayabilirler. on altı on yedisinde yapılacak toplantı sonrasında verilecek karar çok önemli. Nitekim onunla ilgili de bir canlı yayın yapacağız. Perşembe günü akşamı sizlerle birlikte olacağız. Ana kanalda bir canlı yayınımız olacak. O canlı yayında kaçırmayın. Dolar endeksini, borsaları, endeksleri ve aynı zamanda Türkiye'ye yansımalarını yakından takip edeceğiz. Piyasanın genel beklentisi ufak ufak tekrar Fed'in daha fazla faiz arttırabileceği yönüne çevrilmiş durumda. Lagarde'ın da açıklamasından sonra, yani E C B tarafından gelen açıklama sonrasında beşe kadar düşmüştü faiz arttırım sayısı. Tekrar yediye çıktı. Yıl sonunda iki puanı işaret ediyor. Vadeli işlemlere baktığınız zaman faiz beklentisinin yüz yetmiş sekiz baz puanı geçtiğini görüyoruz. Amerikan hazine tahvilleri iki buçuğa geldi. Tarihi seviyelerde arkadaşlar. Çok hızlı yükseliyor. Amerikan hazine tahvillerinin yükselmesi, yani faiz oranlarının yükselmesi oraya olan talebi göstermiyor. Oradan olan çıkışı gösteriyor. Tahvilden çıkışı gösteriyor. Dolar endeksinin gerilemesi de elbette dolardan çıkışı gösteriyor. Şimdi burada bir terslik var ama. Bütün ürünler aynı anda yükseliyorsa endişe edin. Bütün ürünler aynı anda düşüyorsa yine endişe edin. Bazı ürünler arasında korelasyon vardır. Yani paralel hareket ederler. Bazı ürünler arasında ankorelasyon vardır. Birbirlerinin tam zıttı hareket ederler ya da birbirlerine ters hareket ederler. Zaman Zaman aynı hareketleri yapabilirler ama genel itibariyle ters hareketler yaparlar. Şimdi bir yandan altın fiyatları geriliyorsa, bir yandan dolar endeksi düşüyorsa, bir yandan Amerika hazine tahvilleri yükseliyorsa, tahvilden kaçış hızlanıyorsa, orada da bir düşüş olarak nitelendirilebilir bu. Bir yandan Brent petrol düşüyorsa, üstelik bir yandan da bir yerlerde savaş var ise teyakkuzda olmakta fayda var arkadaşlar. Çok dikkatli olmanızda fayda var bu koşullarda. Çünkü bu aslında çok net bir şekilde fırtına öncesi bir sessizliktir. Her an bir yerlerden bir şey patlayabilir arkadaşlar. Bu hareketler bana neyi işaret ediyor biliyor musunuz? Büyükler para kazanıyor, küçükler kaybediyor hareketleri bunlar. Önümüzdeki günlerde de yine büyükler para kazanacak, küçükler para kaybedecek anlamına geliyor. Çok net söylüyorum arkadaşlar. Şu koşullarda olması gereken şey altın fiyatlarının yükselmesi, daha da yükselmesi, petrol fiyatlarının, doğalgaz fiyatlarının daha da yükselmesi. Bizim gibi borsaları falan kale almayın ya da bizdeki para birimlerini falan çok önemsemeyin. Bizler o havuzun içerisinde küçük bir damla kadarız. Yani kendimizi küçük görmek için söylemiyorum ama finansal sisteme baktığınızda sahiden çok küçüğüz. E T F'lere bakıyorsunuz, trilyon dolarlar konuşuluyor. Öyle bir iki trilyon da değil yani. on dört on beş trilyon dolarlardan bahsediyorum. Altın E T F'leri tek başına. Öbür taraftan petrol fonlarına bakıyorsunuz. Orada da on beş yirmi trilyon dolar gibi rakamlar konuşuluyor. Sadece coin cephesine bakıyorsunuz, yani kripto paralara bakıyorsunuz. üç trilyonluk bir hacime ulaşmış durumda. Demek ki arkadaşlar oradaki rakamlarla Türkiye'nin on milyar dolarları, yirmi milyar dolarları falan kıyaslanmaz. Kıyaslamayın deme nedenim o. Kendimizi küçük görmemiz değil. Herkes kendi çapında hareket ediyor. Bu fonlar ülke fonlarından çok daha büyük, onu anlatmaya çalışıyorum size. Rusya Ukrayna arasındaki savaş bitti mi? Hayır, bitmedi. Yayılıyor mu? Evet, yayılıyor. Rusya Avrupa sınırına füze attı mı? Attı. Bugün Odessa'yı zorluyor mu? Zorluyor. Bu iş daha da karışacak gibi görünüyor mu? Görünüyor. Herhangi bir geri adım var mı? Yok. Masada bir uzlaşma çıktı mı? Çıkmadı. Tüm bunları bir tarafa koyalım. Pandemiden sonraki veriler çok ciddi manada düzeliyor mu? Mesela enflasyon düşüyor mu? Hayır, düşmüyor. Bütün dünyada enflasyon yükselmeye devam ediyor. Bizi ayrı tutuyorum. Bizim hikayemiz farklı. Onu birazdan konuşacağız arkadaşlar. Ama bütün dünyada enflasyon çok ciddi manada yükseliyor. Ve yükselmeye de devam edecek. Bakmayın siz emtia fiyatları diyorum ya, her şey geri çekiliyorsa burada bir oyun vardır arkadaşlar. Ya bu komplo teorisi falan değil. Her şey aynı anda geri çekilemez. Her şey aynı anda geri çekiliyorsa anlayın ki birisi çok ciddi şu anda paraya dönüyor. Alttan tekrar toplayacak. Üste doğru çok daha sert bir şekilde vuracak. Bu arada da panikleyen herkesi silkeleyecek. Bu anlama gelir arkadaşlar. Çok net bir keriz silkeleme operasyonudur. Dünya çapında.
doksan dört dolarlık, doksan beş dolarlık petrol fiyatı oluşmuşsa yüz otuz iki doların ardından, üstelik o günkü gerilimden çok daha fazla bir gerilim var iken, altın fiyatları iki bin yetmişi görüp oradan bin dokuz yüz yirmili seviyelere düşmüş ise bu panikletme operasyonudur. Birilerini panikletecekler, ellerindeki malı alacaklar ya da stopları patlatıyorlar. O kadar hızlı hareketler görüyoruz ki arkadaşlar. Şimdi kaldıraçlı işlemler var bu piyasalarda. yüz otuz dolardan alanlar var. Şimdi yüz otuz dolardan malı verenler de var. Eğer ki o malı verenler altmış yetmiş dolar civarında petrolde bir ortalama yaptılarsa, bir maliyet yaptılarsa ki çok mümkün arkadaşlar. yüz otuz dolardan çaktığı an itibariyle zaten yüzde yüz kazanmış oluyor. Maliyetini çıkarttığı zaman da her seviyeden vurmaya devam eder o adam. Ne zamana kadar? Kendi istediği değere gelene kadar. Tekrar mal toplayabileceği kendi istediği değere gelene kadar kafasına vurur arkadaşlar. Aynı şeyi altında da söyleyebiliriz. Onun için sizlere şunu demiştim altının onsunda. iki bin doların üzerinde en az ben bir hafta kalmasını beklerim. Burayı kırdı diyebilmemiz için. Bu cümlemi tekrar hatırlatıyorum size. Daha önceki yayınlarımızı izleyenler ki ben altının yükseleceğini söyleyen bir adam olarak demiştim ki iki bin doların üzerinde bir haftadan fazla kalırsa tamam, altın bu seviyeyi kırdı diyebiliriz. O zaman artık iki bin iki yüz seviyelerini konuşabiliriz. Ama iki bin doların üzerinde tutunamazsa, iki bini aşağıya doğru zorlarsa anlayın ki buradan kafaya vurma operasyonu var. Bir miktar geriye çekecekler. O geriye çekilişten sonra tekrar oradan toplayıp yukarıya doğru itecekler dedim. Bu geri çekilmeleri evet bekliyoruz. Zaten bekliyorduk ama ben bunun bir trend değişikliği olduğu kanaatinde değilim. Üzülerek söylüyorum ama gerçek bu. Hem dünyada ekonomik bir savaş varken, ekonomik bir kırılım varken, hem gerçek sıcak bir temas varken Rusya-Ukrayna arasında ve bu işin içine herkes girmişken, Rusya Ukrayna'nın en uç köşelerini füzeliyorken, Odessa'ya girmişken, Karadeniz'i kapatmaya çalışırken, Avrupa alttan alta Ukrayna'ya yardım veriyorken, Amerika on dört nokta dokuz milyar doları sizce sadece yardım olsun diye mi verdi yoksa bir silah yardımı mı bu? Bunları yapıyorken bu işin buralarda kalma ihtimali çok düşük arkadaşlar. Rusya öyle ya da böyle bu durumu lehine çevirmek için çok daha ileri gitmek zorunda kalacak bu saatten sonra. E bu koşullarda da eğer ki altın, dolar, euro, sterlin, aklınıza gelebilecek tüm ürünler, emtia, gıda fiyatları, petrol, doğalgaz fiyatları hepsi çatır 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 aşağıya geliyorsa anlayın ki arkadaşlar birilerinin tepesine vuruyorlar, birilerinin malını elinden alıyorlar, birilerinin stoplarını patlatıyorlar, birilerini soyuyorlar anlamına gelir. Bu bir soygundur arkadaşlar. Şimdi F E D kararını nasıl verecek? on altı on yedisinde F E D Toplantıları var. on yedisinde de faiz kararını açıklayacak. Fed'in faizi agresif bir şekilde arttırması için sebepler var. Kontrolden çıkan enflasyon ortamı, piyasada çok fazla para olması ve aynı zamanda dengelerin bozulmuş olması, emtia fiyatlarının, petrol fiyatlarının vesairenin hızla artıyor olması ve Amerika'daki enflasyonun yükseliyor olması, yüzde yedi nokta dokuza gelmiş olması ve daha da yükselme eğilimin olması. Fed'in faizleri agresif bir şekilde arttıracağını bize gösteriyor. Yani elli baz puan ve üzerinde bir faiz artırımı gelebilir. Bunu bir tarafa koyalım. Öbür taraftan Yellen ne diyor? Enflasyon rahatsız edici yüksek olacak iki bin yirmi ikide. Yani Hazine Bakanı bunu söylüyor. Hmm, demek ki Fed faizleri agresif bir şekilde arttıracak. Powell ne diyor? Önceliğimiz enflasyon kardeşim. Yani savaşa mavaşa da bakmıyoruz. Bizim önceliğimiz enflasyon diyor. yirmi beş baz puanı söylemişti. Bakalım devam gelecek mi gelmeyecek mi onu birlikte göreceğiz. Bu da yine faizi yüksek oranda arttıracağı ile ilgili bir öngörü koyuyor ortaya. Şimdi bunlar faizlerin aşırı arttırılacağı ya da beklentinin üstünde arttırılabileceği ile ilgili haber başlıkları. Şimdi bir de diğer haber başlıklarına bakmamız gerekiyor. Stagflasyonu işaret eden rakamlar. Bir, büyüme beklentilerin altında kaldı. İki, işsizlik verileri kötüye dönmeye başladı. Amerika'da işsizlik maaşı başvuruları beklentilerin üzerinde geldi. İşsizliğin arttığını gösteriyor. İngiltere'de işsizlik artıyor. Avrupa ülkelerinde ufak ufak işsizlik kıpırdanmaya başladı. Büyüme verileri ve sanayi üretim verileri, P M I verileri de beklentilerden kötü geliyor. Bu da faizlerin arttırılmaması gerektiğini işaret ediyor. Fed faizleri arttırdığında, varlık alımlarını durdurduğunda, keza bunu E C B yaptığında, B O J yaptığında, B O E yaptığında, yani Japonya, İngiltere Merkez Bankaları yaptığında piyasadaki para hızlı bir şekilde çekilmeye başlanacak. E şimdi piyasadaki parayı çekmeye başladığınız an büyüsem mi büyümesem mi diyen ekonomiler büyümek yerine daralmaya başlayacaklar. Bu büyük bir sıkıntı. Bu savaştan daha beter hale getirebilir ve günün sonunda eğer stagflasyon etkisi yaratırsa bu yüksek enflasyonu da beraberinde getirir. Üretimsizlik demek talep olmasa da fiyatların yukarıya doğru gitmesini beraberinde getirecektir. Bir örnek ister misiniz? Türkiye. Türkiye'de bugün yeterince buğday, arpa üretiliyor olsaydı, ham madde üretiliyor olsaydı, Türkiye'de bugün demir cevheri üretiliyor olsaydı, Türkiye'de bugün cep telefonu üretiliyor olsaydı, bilgisayar üretiliyor olsaydı, yani Türkiye kendi kaynaklarıyla üretim yapıyor olabilseydi fiyatlar bu kadar artmazdı. Mesela Türkiye'nin kendi petrol, doğalgaz üretimi olsaydı ya da petrole, doğalgaza alternatif ürünler üretmiş ve bunu kendisine entegre etmiş olsaydı bu kadar yüksek enflasyon olmazdı. Enflasyonu görüp buna göre önlemler almış olsaydı, gerçek enflasyonu vatandaşlarıyla, iş alanlarıyla paylaşıp buna göre önlem alınmasını sağlamış olsaydı bu kadar büyük problemler yaşanmaz. İşte aynı şeyleri şu anda Amerika, Avrupa'da tartışıyor ve diyorlar ki evet enflasyon çok hızlı yükseliyor, Evet, biz bu yükselen enflasyon dur demek zorundayız ama bir yandan da insanları işsiz bırakmamalıyız. Büyüyen ekonomilerimize bir çomak sokmamalıyız. Evet, Rusya-Ukrayna meselesi sıkıntılı ama şimdilik biz bu sıkıntıyı orada, o cephede, o coğrafyada bırakıp kendi işimize bakmak zorundayız diyor Fed ve Avrupa tarafı. Peki benim görüşüm ne? Ya faiz artışı kesin var arkadaşlar. Perşembe günü kesin faiz artışı var. Bununla ilgili bir sıkıntı yok. Hayır, Türkiye ile ilgili bir faiz artışı beklentim yok arkadaşlar. Umarım yapmazlar da bu arada. Yani çünkü ne dövize ne başka bir şeye bir etkisi olmayacak. Eğer bu beklentiyle şu anda dövizi düşüyormuş gibi göstermeye çalışıyorlarsa büyük bir yanılgı içinde olacaklar. Türkiye'nin faizinin üç yüz beş yüz baz puan yukarı çıkarılması da arttırılması da hiçbir işe yaramaz. Ha şunu söylerlerse bin baz puan faiz arttırdık. Bundan sonraki süreçte de faizleri arttırmaya devam edeceğiz. Reel faizimizi pozitif noktaya çekeceğiz derlerse itirazım yok. Ben bunu yaparlar mı? E, nas var nas kardeşim diye bağırmayacaktınız o zaman. Madem nas var faizleri arttıramazsınız. E, şu anda faiz arttırmak akılcı mı? O da değil bana göre. Çünkü eğer ki faiz arttıracaksanız siz pozitif reel faiz vermek zorundasınız. Onun için de en az yani beş bin altı bin baz puan faiz arttıracaksınız. elli altmış puanlık bir faiz arttırımı yapmak zorundasınız. Yapabilecek misiniz? Hayır, yapamazsınız. Bir şeyi de tetikler, piyasayı kitlersiniz ve çok daha büyük bir krize doğru sürüklersiniz. Onun için Türkiye'de ben bir faiz arttırımı beklemiyorum. Faiz indirimi bekliyor muyum? Valla onu da beklemiyorum ama bugün illa bir şey yapacak olsam, bu koşulda, bu şartlarda illa bir şey yapacak olsam faiz indiririm. Çünkü faiz indiriminin de dövizin yükselmesine bir etkisi olmayacak bu saatten sonra. Yani döviz yükselecek, dolar yükselecek de faiz indirildiği için değil. Politika faizi gerçekliğini tamamen yitirdi ya. yüzde on dörtlük politika faizini kimsenin taktığı yok yani. Şu anda bakıyorsunuz tahvil faizleri yüzde yirmi dört nokta seksen yedi. E hani yüzde on dörttü? E bankalara dönüyorsunuz, bakıyorsunuz faizler yüzde otuzun üzerinde. E hani faizler yüzde on dörttü? Politika faizi dışındaki faizlerin hepsi yukarıya doğru emin adımlarla ilerliyor. Onun için arkadaşlar ben Türkiye'de bir faiz arttırımı beklemiyorum. <laughs> Eğer ki illa doğru bir iş yapacaklarsa siyaseten ya da finansal olarak fark etmez, bu saatten sonra indirsinler faizi abi. Nasıl olsa gerçekçiliği kalmadı, en azından havasını atarlar. İkincisi, F E D tarafında kesinlikle bir faiz arttırımı bekliyorum arkadaşlar. Faiz arttırımı gelmezse çok ama çok büyük bir sürpriz olur. Bunu niye bekliyoruz? Bunu Powell söyledi, bunu F E D başkanları söyledi, bunu bugün Yellen çıkıp söylüyor. Bu enflasyonla baş etmek için mutlaka varlık alımlarının bitirilip faizlerin arttırılması gerektiğini söylüyor. Bunu ben yılın başından beri, hatta geçen yılın sonlarından beri söylüyorum. F E D bakın öyle ikinci yarıyı falan beklemeyecek. İlk çeyrekte bu işi bitirecek, faiz arttırmaya başlayacak diyenlerin başında geliyorum ben. Onun için evet, F E D faiz arttıracak bana göre. Peki ne kadar arttıracak? Asıl soru bu. Yani piyasanın beklediği gibi elli baz puan mı arttıracak? elli baz puan beklentileri vardı. Onu geri çekmişlerdi.
yirmi beşe çekmişlerdi. Gördüğüm kadarıyla piyasa tekrar elli baz puanlık bir beklenti içerisine girdi. yedi faiz arttırımı bekliyorlarsa zaten Amerika'da bu büyük ihtimalle arkadaşlar iki iki, iki falan yapılacak. O da elli baz puana falan denk geliyor. Miktarını bilmiyoruz sadece arkadaşlar. yirmi beşte mi kalacak Fed, elliye mi çıkacak? yirmi beşte kalırsa da problem, elliye çıkarsa da problem. Hangisi daha çok sürpriz etkisi yaratabilir? Bu saatten sonra, yani son iki günden sonra yirmi beşte sürpriz etkisi yaratır arkadaşlar. ellide sürpriz etkisi yaratır. Fark etmez. Ha, onun üzerinde yetmiş beş yüz bekliyor muyum? Beklemiyorum. Beklemiyorum. Öyle bir şey olursa çok olağanüstü bir şey olur. Yani tutup da Fed çıkıp yetmiş beş baz puan ya da yüz baz puanlık bir faiz arttırımı yapıyorum kardeşim ben derse emin olun müthiş bir sürpriz olur arkadaşlar. Öyle bir şey beklemiyorum. Faiz arttırmamasını da beklemiyorum. Demek ki arkadaşlar ya yirmi beş ya elli baz puan gelecek. yirmi beş baz puan daha güçlü bir ihtimal gibi geliyor bana hala. Evet, yüksek bir enflasyon var ama Fed'in şu anda bu petrol fiyatlarının geri çekilmesi elini biraz güçlendiriyor. elli baz puan niye yapar? Rusya problemi bizi ilgilendirmiyor artık. Bakın emtia fiyatları düşüyor, gıda fiyatları düşüyor, petrol, doğalgaz fiyatları düşüyor. Biz zaten Rusya'yı bloke ettik orada. Onun için biz orayla değil enflasyonla ilgileneceğiz. Bu işte bir an önce çözmek istiyoruz. Amerika'daki enflasyon yüzde yedi nokta dokuza geldi. Biz zamanda faiz arttırmazsak yüzde onları aşacak. Onun için mümkün olduğunca hızlı faiz arttırımı yapalım. Bam, elli baz puanı kafasına koyalım diyebilir. Bu nasıl bir sürpriz etkisi yaratır? Eğer ki elli baz puanlık bir faiz arttırımı yaparsa Amerika, şu anda gördüğünüz on dört altmış, on dört yetmiş, on dört seksen, on dört elli fark etmez. Bu seviyelerdeki dolar kuru diğer gelişmekte olan ülkelerle birlikte çok hızlı bir şekilde yukarıya doğru seyreder. Türkiye'de de. on beşi kırar, on beş elliye doğru gider arkadaşlar. Peki bugün niye düşüyor? Bugün düşmesinin sebebi biliyorsunuz Sayın Nebati işte yabancı yatırımcılarla görüşüyor. Oradan para almaya çalışıyor. Bu Rusya meselesini kullanarak oradan para akışı sağlamaya çalışıyorlar. Bir yandan da Rus oligarkların Türkiye'ye geldiği, geleceği konuşuluyor. Bu koşullarda olacak mı olmayacak mı tartışılır. E, risk priminiz çok yüksekte. yedi yüzü zorlamıştı bir ara. Şimdi geri geldi altı yüz altmış beş ama çok yüksek seviyelerde. Kredi puanınıza bakıyorsunuz. Kredi derecelendirme kuruluşlarının verdiği puanlara abuk subuk şeyler var. Yani B artılar falan havalarda uçuşuyor. Yatırım yapılamaz çöp seviyede bir kredi notunuz var. E, bu koşullarda siz hiçbir ülkeyi swap'a ikna edemezsiniz. Gelişmiş ülkelerden bahsediyorum. Ve o ülkelerden borç alamazsınız kardeşim. Düşük faizle de yüksek faizle de borç alamazsınız. Tefecileri getirmeye çalışırsınız. Tefecilerin bir kısmı bu koşullarda yine gelmez. Bir kısmı da çok büyük risklere rağmen Türkiye pazarına girebilir. Ama girse de Girdiği gibi çok hızlı bir şekilde çıkar. Bunun da etkileri yıpratıcı olur arkadaşlar. Bugün işte Sayın Nebati Londra'da, orada burada, Fransa'da işte para getirecek falan söylentileriyle yine kamu bankaları çakıyor şu anda gördüğüm kadarıyla. Zaten piyasada sığ on dört elli dörde kadar geldi. on dört elli dörde kadar bütün kaynaklarını kullanarak çakarsın. Merkez Bankası rezervlerini daha da tüketirsin. on dört kırklardan birileri toplar, on beş elli, on beş altmışa eline veri verirler. Böyle abi. on üç seksende de aynı tabloyu görmedik mi? on üç seksen, on üç yetmiş oralarda tutuyoruz. Bak düşürüyoruz falan dediler. Hop bir baktık on beş olmuş. Yine aynı tabloyu göreceğiz. Buralardan her harcadığınız para size zarar olarak dönmeye devam edecek. Geri çekilecek, vuracak on beşe. Geri çekilecek, vuracak on altıya. Geri çekilecek, vuracak on yediye. Fed'e geri dönersek elli baz puan ancak bu şekilde Fed tarafından verilebilir. Ama öbür taraftan dediğim gibi işsizlik verileri ve diğer veriler olumsuza döndüğü için Fed şunu söyleyebilir. Okey, emtia fiyatları düşüyor ama reel sektörümüze nefes aldırmamız gerekiyor. Sanayicimize nefes aldırmamız gerekiyor. Bu istihdam meselesini gözden çıkartamayız. Bakın açıklamalar da bu yönde olacak. yirmi birinde şu anki konuşmalarımı hatırlayın arkadaşlar. on yedisi gecesi yapacağız. Saat yirmi birde yapacağız. Saat yirmi birdeki yayında Powell'ın birebir bu cümleleri kurduğunu göreceksiniz arkadaşlar. yirmi beş baz puanı yüzde seksen arttıracak. yüzde yirmi de elli baz puan arttıracak bana göre. yirmi beş baz puan arttırdığında da şunları söyleyecek. Enflasyon yüksek seyredecek ama enflasyon hala kontrol edilebilir düzeyde. Emtia fiyatları geri çekiliyor, petrol fiyatları geri çekiliyor. Rusya-Ukrayna savaşı kendi bölgesel savaşı olarak devam ediyor. Bize etkileri olacaktır. Ancak sanayi üretimini yavaşlatmamak, ekonomiyi durdurmamak, stagflasyonun önünü açmamak ve işsizliği arttırmamak adına biz yirmi beş baz puanlık bir faiz arttırımı yapıyoruz ve önümüzdeki aylarda da bu faiz arttırımlarını devam edeceğiz açıklamasını yapacak ve faiz oranını sıfır elli seviyesine çekecek bana göre. Bunun etkisi, Türkiye'ye etkisi ne olur sorusunun cevabını da söyleyeyim size. on dört altmış, on dört yetmiş, on dört seksen, on dört doksan, on beş diye böyle kademe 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 yükseldiğini görürüz. Onu da buradan iletmiş olalım. Fed faiz arttırmayabilir mi? Yani sabit tutabilir mi? Tutabilir arkadaşlar. Yani buna da şaşırmam. Fed biraz daha önümüzü görelim diyebilir. Bak o şok etkisi yaratır. yetmiş beş baz puanlık bir faiz arttırımı gibi faizleri sabit tutması da şok etkisi yaratır arkadaşlar. Ha, bizde dolar düşer mi? Yok, düşmez. Ama yani piyasa bir aptallaşır, ne yapacağını şaşırır. Sonra ne olur biliyor musunuz? Altının onsu direkt iki bin yüz dolar olur. Böyle bakarsınız. Şöyle kalırsınız tamam mı ekranda? Şu anda bin dokuz yüz yirmi beş dolar ya. Fed faizleri arttırmıyorum dediği an altının onsuna şöyle bakarsınız iki bin yüz görürsünüz.
Öyle arada dirençmiş, oymuş falan filan olmaz arkadaşlar. Direkt iki bin yüz seviyesindeki altın ons değerini görürsünüz. Ertesi günde yükseliş eğilimin devam ettirir. Ben öyle ya da böyle bir faiz artırımı geleceği kanaatindeyim. Kesinlikle gelmez diyebilir miyim? Diyemem. Kimse de diyemez arkadaşlar. Çünkü çok flulaştırdılar. Son iki üç günde çok flu bir hale geldi. Faizi sabit de tutabilirler. yirmi beş de arttırabilirler. elli de arttırabilirler. Benim yüksek beklentim yirmi beş baz puan. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Yeni videoda tekrar birlikte olana kadar hoşça kalın, mutlu kalın. Kendinize çok iyi bakın. Her zaman olduğu gibi videomuzu dostlarınızla paylaşmayı ihmal etmeyin. Yorumlarınızı mutlaka bekliyorum. Abone olmayı da ihmal etmeyin. Bildirimlerinizi mutlaka açın. Hem Twitter hem de Instagram'dan da takip etmeyi ihmal etmeyin. Hoşça kalın, mutlu kalın efendim.